Ayşegül?
Biliyorum, söylemene gerek yok. Sanki çok güzel ve olgun oldum. Hı? Hatta on sekiz yaşında gösteriyorum değil mi?
Ne on sekiz Ayşegül, yirmi beş gösteriyorsun.
<laughs> Ah canım benim, ne güzel konuştun. Sanki ağzından bal damlıyor. E hadi okula geç kalacağız yoksa. <laughs> Gidelim.
E üniforman ne olacak? Bu kıyafetle mi geleceksin okula?
Aman canım, nesi varmış kıyafetimin? Hadi düş önüme.
Ay herkes sana bakıyor Ayşegül.
Farkındayım Ceren. Ah ne kadar harika bir duygu, sana anlatamam. Kendimi şu anda ne kadar olgun, farklı ve hmm, ah, ah, sofistike hissediyorum.
Ne?
<laughs> Ay ilahi Ceren'cim. Ah ben ayıptır söylemesi bir lavaboya kadar gideceğim. Sınıfta görüşürüz. Oldu mu? Hadi kendine iyi bak ufaklık.
Ay asıl sen kendine iyi bak Ayşegül. Ah. İnanamadım var ya.
Yapma ya.
Ay ciddiyim Selim. Ay böyle eve bir girdi çıktı sanki böyle bambaşka biri oldu. Yani görsen tanıyamazsın.
Yok artık, o kadar da değil.
Ciddiyim.
Ah kendimi hiç bu kadar olgun hissetmemiştim.
Hadi yavrum, hadi yavrum, hadi. Aa, geç yavrum, geç geç. Günaydın çocuklar, hemen dersimize başlıyoruz. Dersimiz biyoloji. Ha. Toygar ve arkadaşları yine mi derse girmedi?
Hocam Ayşegül de yok. Oysa sabah okuldaydı. Utanmadan dersi kırıyor. Yazın lütfen bir yere, disiplin kurulu ona el atsın rica edeceğim.
Ayşegül dersi mi kırdı?
Aa, teessüf ederim hocam. Mümkün mü böyle bir şey?
Ee, buyurun, siz kimsiniz?
Eh hocam, beni tanımadınız mı?
Ha! Siz bizim yeni coğrafya öğretmenimizsiniz ya. <laughs> Hay Allah, müdür bey söylemişti, unutmuşum. Ama siz bir saat erken geldiniz. Sizin dersiniz bir saat sonra. Şu anki dersimiz biyoloji. Ee, siz öğretmenler odasına gidin, zil çalınca gelirsiniz. Ya da e, ben sizi öğretmenler odasına götüreyim. Hem öğrenmiş olursunuz böylece.
Ama hocam...
Buyurun, buyurun.
Hocam ben...
Çocuklar çıt çıkmayacak, anlaşıldı mı? Çıt çıkmayacak.
E ama ben...
Buyurun, buyurun. Lütfen, lütfen. Aman efendim, buyurun.
Buyurun buyurun lütfen lütfen buyurun buyurun.
Ama Hulki Hoca bir yanlışlık var.
Ya çok haklısınız. Bir yanlışlık olmuş, size yanlış ders programı vermişler. E, herhalde siz de sizin dersiniz zannettiniz. Ama merak etmeyin, hemen bir yenisini hazırlarlar, merak etmeyin.
Ama bir dinleseniz ben...
Ne deseniz haklısınız, yerden göğe kadar haklısınız. Yani daha ilk günden böyle bir aksilik olması hiç hoş değil. Ama ben onlar adına özür diliyorum. Hemen hemen bir iki güne kadar yeni bir ders programı çıkartırlar.
Hocam ben Ayşegül...
Şimdi ben müsaadenizi istiyorum. Çocuklar dersten bekler çünkü.
Bir saniye ben...
Efendim tanıştığımıza çok memnun oldum. Görüşmek üzere.
Ah!
İyi dersler. <laughs>
Hayda ya bir Nisan şakası falan mı bu? Hulki Hoca beni resmen tanımıyor ha. Ay neyse boş ver, ben bir aynaya bakayım. Eyvah ben yine eski halime dönmüşüm. Hemen biraz daha iksir süreyim.
Ayşegül?
Ah Selim nasılsın?
Ayşegül, ne bu kılık kıyafet? Okul tiyatrosuna girdiğinde haberin mi yok?
Ay ilahi evladım. Aa evladım dedim sana. İlahi ben.
Bakıyorum da bayağı rolün havasına girmişsin.
Nereden çıkartıyorsun Selim'cim?
Ayşegül, son zamanlarda hiç aynaya baktın mı?
Eyvah! Ee, şimdi nasıl görünüyorum?
Aa, ne haber Selim?
Kızım, görmüyor musun? Konuşuyoruz. Ne saygısız şeysin sen. Ah, zamane gençleri işte, zamane.
Bu kim ya böyle?
Bu kim ya böyle?
Eh, of. Aa, yoruldum. Ay, şurada biraz soluklanayım. Ah, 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 ah.
Ayşegül'ün bugünkü makyajını gördün mü ne kadar güzeldi.
Evet, herkes onu konuşuyordu. Tıpkı on sekiz yaşında gibiydi.
Ah evladım, mendilin yok mu yanında? Dur ben sana vereyim, olacaktı yanımda. Yardım et, tut bakayım. Hı. Dur olacak sana hemen vereyim. Hı, buradaymış.
Bu ne ya?
Heh.
Bilmem.
Hadi bakayım. Hah de, hınk de. Ha, hah. Aferin. Böyle ince ince çıkıyorsunuz evden, sonra üşütüyorsunuz.
Ne diyor bu ya?
Bak sen de süeterini beline dolayacağına üstüne giysene. Heh.
Tamam.
Giy giy. Ha. Giy. Bak böyle daha iyi oldu. Heh.
Ah bak zil de çaldı. Hadi bakalım derse derse. Afacan kızlar size. Heh.
Bu da nereden çıktı ya?
Bilmiyorum, birine benziyor ama.
Ay.
Ya nerede bu, sabahtan beri arıyoruz bulamadık.
Çekil ya, çekil.
Yoksa ben aşkımdan hayal mi gördüm de?
Ah.
Ama siz de gördünüz değil mi?
Gördük abi.
Gördük abi. Ne demek gördük ya? Siz de mi aşıksınız Ayşegül Hanım'a?
Olur mu abi?
Ya olur mu abi? Yakarım askerliği.
Hey evladım, sen niye derse girmedin?
Pa- pardon siz kimsiniz?
Pes, tanımadın mı beni? Kime benziyorum bakayım ben? Hı.
Ayşegül'e benziyor.
Evet.
Beyler ben çok fena aşık oldum herhalde. Kime baksam Ayşegül'ü görüyorum. Siz bu okuldaki Ayşegül'ün akrabası mısınız?
Allah Allah. Tut bakayım şunu, tut. Hı. Yardım et. Hı.
Eyvah, tabii ya. Herkes alıştı benim makyajlı olgun halimi görmeye. Eski halime döndüğüm zaman kimse tanımıyor. Hemen biraz daha iksir süreyim.
Ver ver. Getir, getir.
Hayır olamaz, bitmiş. Hemen eve gidip bir şişe daha almam lazım.
Ver şunu, ver. Ay.
Fethi, Naci.
Ah. Ah. Yok sağ olun, ben eve gideceğim.
Aa, olur mu? Biz sizi bırakırız ya. Benim hemen şurada şoförüm bekliyor. E bu halde zahmet etmeyin hiç eve kadar değil mi?
Yok ben... E...
Fethi, Naci hadi.
Bırak.
Gel buyurun.
Ay, çekme be. Dur. Yavaş. Yavaş. Yavaş evladım. Yavaş. Ah. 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 Size de zahmet oldu.
Ne demek?
Toygar?
Hocam?
Hı?
Şey, yaşlı teyzemiz burayı tarif etti ev olarak da biz de onu getirmiştik.
Ne? Ne diyorsun be? Ayşegül be ben. Ayşegül.
Ee, ün babaannesi.
Babaannesi.
Ha ha.
Aa babaannesi. Teyzeciğim merhaba, biz Ayşegül'ün arkadaşlarıyız. Ver elini öpeyim.
Ya çekil be. Çekil.
Ee, ama bir türlü kabul edemiyor artık yaşlanıp babaanne olduğunu. Neyse, çok teşekkür ederim onu bulup getirdiğiniz için. Biz de her yerde onu arıyorduk.
Yavaş kızım, yavaş.
İyi günler. <gasps>
Yavaş. Kafanı kıracağım senin.
Aman.
Ah. Ah.
Ayşegül, bu ne hal?
Biliyorum, biliyorum. Onun için eve geldim zaten. Yine on sekiz yaşımdaki halime dönmem lazım. Öyle on altı yaşımdaki halimle kimse tanımıyor beni.
Ay on altı mı? Ha, on altı mı? Sen hiç aynaya bakmıyorsun herhalde.
Ah.
E bakıyorum işte on altı yaşındaki halim.
Şimdi görürsün on altı mı yüz on altı mı?
<gasps> Aa, hayır olamaz. Aa, ben bu hale nasıl geldim?
Yaşlanma iksiri sayfasını sonuna kadar okusaydın anlardın. İksir ancak birkaç dakika sonra etkisini gösteriyor. Tabii sen beklemeden sürekli sürdüğün için sürekli yaşlanıyorsun.
İnanmıyorum. Peki ne yapacağım şimdi?
Hem sen niye bu iksiri sürdün ki?
Benim bütün derdim on sekiz yaşında göstermekti.
Ne olacaktı on sekiz yaşında gösterince?
Herkes daha olgun, daha güzel olduğumu düşünecekti.
Özellikle de erkeklerin değil mi? Bunların arasında da özellikle de Selim'in.
Hı hı.
Ayşegül, daha bu sabah sana insanlar olduğu gibi görünmeli demedim mi? Ya kim sokuyor böyle saçma sapan fikirleri aklına?
Hı hı. Selda halam.
Selda halam mı?
Hı hı.
Yani inanamıyorum. Tatilde bile başıma dert olmayı biliyor. E ne oldu? Selda halanın fikri işe yaradı mı? Daha olgun ve yaşlı gösterince daha akıllı davranıyor musun?
Hı hı.
Tabii ki hayır. Ama en azından şunu anladın. Bir insan seni olduğun gibi kabul etmiyorsa zaten seni istemiyordur. Seni isteyen insan da seni olduğun gibi kabul eder.
Haklısın Melda hala. Çok pişmanım. Çok özür dilerim. Şimdi beni lütfen eski halime döndür. Heh. Heh.
İç bakayım şunu.
<gasps> Oh be! <laughs> Eski halime döndüm sonunda.
Ee, şimdi ne yapacaksın?
Okula gideceğim.
Nasıl?
Yürüyerek hem de kendim olarak.
Aferin. Şimdi akıllanmaya başladın.
Evet.
Hadi okula.
Tamam, görüşürüz.
Hmm.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.